Han, yaranın temizlenmesi lazım. Mikrop kapar yoksa. Neriman halletsen.
Abi, bir döner misin bana?
Sönmez artık. Bitti o iş.
Yaranı temizleyeyim, olur mu?
Temizleme. Bırak ne olacaksa olsun.
Nasıl yaptın bunu oğlum? Nasıl bu kadar ileri gidebildin?
Baba tamam, şimdi sırası değil.
Adamı kazan dairesine kapatmak ne demek? Karını banyoya kilitlemek ne demek? Neden yapıyorsun bunu insanlara? Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Han.
Sen beni böyle yetiştirmedin baba. Sen beni öyle de yetiştirmedin, öyle de. Sen beni hiçbir türlü yetiştirmedin. Şimdi neyin hesabını soruyorsun bana? Evet, kapadım adamı oraya. Elini kolunu da bağladım gidemesin diye. Ben kazık kadar bir adama yaptım bunu. Peki aynısı bana yapıldığında ben kaç yaşındaydım? Aç, susuz, soğuktan nefes alamadığımda o delikte kaç yaşındaydım ben baba? Hesabını sordun mu bana bunu yapana? Engel olmaya çalıştın mı hiç? Ya şu kız, ben o karanlıkta aklımı yitirmemek için koyunları sayarken yanıma inerdi hep. Açım diye ekmek getirdiği için her gün annemden dayak yerdi be.
Gülben? Gülben daha şu kadardı ya. Bu kadardı. Şu kapının önünde annemin bacağına yapışırdı. Anne yapma diye yalvarırdı. Anne onu oraya kapama diye ağlardı ya. Peki sen o sırada ne yapıyordun baba? Sen ne yapıyordun ya? Bir düşün bakalım. Bulmacan da çıkar belki. Ben yardımcı olayım sana. 9 harf bu. Baş harfi H, son harfi Y. Heceleyeyim istersen. Hiçbir şey! Hiçbir şey yapmadın! Ben böyle yetiştim. Böyle bir adam oldum. Ama sen bunun hesabını bana soramazsın.